Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle yepyeni bir oynuyoruz.
Mechanirum. Mechanirum. Bir şey işte.
Yani böyle bir zeka oyunu. Çok güzel bir oyun. Bulmacalar var. Biz en son burada kaldık. Göstereyim. Şimdi
Şuraya gel.
aşağı, yanımda abi var, unuttum demeyi.
Dur dur.
Buna 100 like gelirse ve abone olmayı olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Şimdi bunu nasıl yapacağız? Söylüyorum birisi.
Aldı. Ver ver.
Gel şuraya.
Şimdi arkadaşlar bizim üste çıkmamız gerek.
Merdivene gel. Anne şunu alabilirsek mi? Bas ele bas. Bas. Yok, biraz daha alta inmemiz lazım.
Dur o zaman bak. Dur. Arkadaşlar bir daha eğiliyoruz.
İkisine bir daha bas.
O 5 ise.
Bassana bir daha. Bas. Heh, git be.
Oo. Fena. Yok olmadı olmadı. Çok zor arkadaşlar. Bulmaca.
Lan zıplaması lazım da.
Bir alta inmemiz gerek. Bir alt yani.
Bu biraz zor yapıyorsun. Eğil eğil.
Eğildim. Hepsini teker teker deneyeceğiz.
Olmadı.
Oo.
Bas bir daha.
Abi. Hep aynı yere iniyor arkadaşlar. Böyle. Oo, dağlara taşlara gitti ya. Ha, bu yüksek.
Dur be.
A. A mı?
B olacak B. Bas.
Bu.
Bas B. B4 yap. 4.
Ha, bu da aşağı iniyor. Evet. 4 yaptık.
Hadi 5.
Şuna gelmesi gerek. Dur, A yapacağız.
Ah gol olmadı galiba.
Şuraya gelmesi gerek arkadaşlar. Bir tane daha basalım.
Heh olma. Heh yok olmaz galiba.
Olur mu? O böyle bir şey yok arkadaş.
Heh tamam gel şimdi.
Oha! Arkadaşlar şu sarı şeyi alacağız.
Onu altlara
Gerisi kolay. Ama nasıl? Ve bunu aldık. O düştük.
Şunu elimize alacağız. Lan oraya değil şuraya. Tamam.
Dur.
Heh.
Ben biliyorum. İp olur. Şuraya takacağım. Yantı. He. Arkadaşlar sökücü. Bak ben biliyorum bir ver.
Ya oyun öyle göstermiyor.
Şu kancayı takacağım.
Aa.
Buldum.
Oraya
Buldum ver. Şu kancayı. Kancayı almıyor mu?
O oraya gösteriyor.
Hayır bir daha değişti. Bak mesela bu ne? Aa buraya çarpabilir arkadaşlar belki. Buraya.
He haşim doldu.
Arkadaşlar. Şimdi bunu alalım.
İtti.
Olmuyor.
Bir parça mı gerekiyor acaba?
Olmuyor. Bu gelip bizi ittirecek. Olmuyor arkadaşlar.
He, çık bir. Ben buldum galiba. Şu eriklerden almamız.
Burada mahsur kaldı arkadaşlar. Bak bunu almamız gerek. Buraya yerleştireceğiz. Kanca oraya takıp vuracak. Bu da gelecek. Bu da ittirecek.
Abi bir anlamda konuşma ağzına al.
Yok arkadaş.
Aldık gönülüz. Ya aynısı aynısı.
Ya of arkadaş. Çok zor ya.
Baba. Olmuyor işte, buraya bir şey takılacak.
Dur. Yani bir tane daha zincir bulacağız.
He aynen.
Şunu kopartabilir miyiz?
İyice bir yerlere bak, bir yerlerde olacak.
Sivri bir şey olması gerek.
Arkadaşlar. Aha. O büyütebiliyoruz. Bunu. Şu kancayı çıkartmamız gerek.
Aha.
Ne oldu? Ha, baga girdi.
Bug oldu arkadaşlar.
Fırınlandı. Bak bir kanca gerek. İn. İn. Nereden bulabiliriz? Belki geriye gitmemiz gerek.
Nasıl gideceksin Allah Allah.
Ya of. Çok zor ya.
Ya bilmiyorum. Bir yerde olması lazım da gözümüzden kaçıyor galiba arkadaşlar.
Çekmiyor da. Baştan başlasın.
Ya hayır.
Dur şunu bir geçelim. Arkadaşlar. Bilip bilmeden vuruyoruz. Arkadaşlar bilip bilmeden vuruyoruz.
Sesleri çok komik ya.
<laughs> Arkadaşlar bilip bilmeden vuruyoruz. Vur. Arkadaşlar çok güzel bir oyun bulmacalı. Ama bizim gözümüzde. Ama buradan da oynanıyor.
Ya sıksana Aydın.
Bak bu yön olsun, bu da sıkma. Ve anahtara geldik.
Ne gösterecek bize?
Bak kanca takacağız. Dur, dur. Hemen kitaba bakıyoruz.
Onu yaptık, onu da yaptık. Bastık işte, onu nereden bulacağız?
Dur. Burada.
Ha, bilmiyoruz mu biz gözümüzün önünde olduğunu?
Arkadaşlar ve bulduk. Bak. Ve bölüm bitti. Sen niye bunu çevirdin?
Of, kan akıyor. Kan akıyor, akmıyor. Salak. Akıyor. Dudağında. Ucum. Allah karşı. Ne git git. Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Evet. Evet arkadaşlar, baştan oynuyoruz oyun bug'a girdiği için. Ha? Başla şuna. Ya hak. Ne? Bak. Buradan sonra içeri girmiyor. Ya böyle bak olur mu?
Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar olsun. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.